Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Bugün sizlerle yay dalgaları öğretici test 1 çözümleri ile beraberiz. İlk sorumuzda gerginliği her yerinde aynı olan özdeş yaylarda oluşturulan K ve L dalgaları şekildeki gibidir. Bu dalgaların dalga boyları lambda K, lambda L, hızları VK, VL, periyotları ise TK ve TL'dir. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur? Şimdi öncelikle burada dikkat etmemiz gereken kelime neresi bakın? Yayların özdeş olması. Özdeş yaylar. Daha önceki konu anlatımlarımızda biz sizlere şöyle demiştik gençler. Özdeş yay üzerindeki, bakın özdeş yaylar üzerindeki enerji aktarım hızı, enerji aktarım hızı yani V'ler nedir? Eşittir. İşte bu enerji aktarım hızına biz ne diyoruz? Yayların hızları diyoruz. Yayların hızları. Demek ki K ve L yayları özdeş olduğuna göre K ve L yaylarındaki hızlar nedir? Eşit olur. O halde birinci öncül VK'nın VL'ye oranı 1/2 demiş. Yanlış gençler. VK'nın VL'ye oranı ne olmalı? 1 olmalı. Şimdi bu yaylarda dalga boyunu bulurken biz önce bir denge konumunu bulacağız gençler. Bakın buradaki yeşil nedir? Denge konumudur. Denge konumu üzerinde dikkat ederseniz tepe atma ile çukur atmanın toplamı 1 lambda dalga boyudur. Bakın buradaki turuncu tepedir. Buradaki diğer turuncu ise çukurdur. Peki ikisinin toplamı 1 lambda dalga boyudur. Peki L dalgasına baktığımız zaman tepe atmanın boyu 1, 2, 3, 4. Bakın çukur atmanın boyu da 4 olduğuna göre lambda L dalga boyu 8'dir. 8 birimdir. O halde bunu yazalım bakın. K'nın dalga boyu 4 birimdir. L'nin dalga boyu ise 8 birimdir. Peki bunların hızları eşit olduğuna göre demiş ki önce şunu bulalım. İkinci öncülde K'nın dalga boyunun L'nin dalga boyuna oranı nedir diye sormuş. 4 bölü 8'den 1 bölü 2. Demek ki ikinci öncül doğru. Peki üçüncüsünde diyor ki bakın lambda dalga boyu eşittir hız ile periyodun çarpımı. Peki lambda K eşittir VK çarpı TK'dır.
Lambda L eşittir VL çarpı TL'dir. Yaylar özdeş olduğuna göre VK VL'ye eşit olur burada. Lambda K'nın lambda L'ye oranı o halde TK'nın TL'ye oranıdır. Lambda K'nın lambda L'ye oranı bakın 1 bölü 2'dir. O halde TK'nın TL'ye oranı da 1 bölü 2 çıkar. Üçüncü öncül yanlış olur. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bakın burada kendi içinde türdeş iki yay F1 ve F2 kuvvetleri ile gerildikten sonra yaylarda K ve L atmaları oluşmaktadır. Oluşan atmaların hızları, bakın oluşan atmaların hızları eşit olduğuna göre yukarıdaki yargılardan hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi bir yay atmasının hızı gençler V ile gösterilir. Bakın bir yay atmasının hızı V ile gösterilir. O da karekök içerisinde F çarpı L bölü M'dir. F L bölü M'dir. Ya da biz demiştik ki bir yay atmasının hızı F bölü N'dür. N ne demekti bakın? Birim uzunluğunun kütlesi demekti. Yani M bölü L demekti. O halde X yayında oluşan atmanın hızı Vx kime eşittir bakın? Buna uygulanan F1 kuvveti çarpı L1 boyu bölü M1 kütlesi olacaktır. Peki Vy'nin hızı kime eşittir? F2 kütlesi L2 boyu bölü M2 kütlesi olur. Şimdi öncülere baktığımız zaman bunların hızları eşitmiş bakın gençler. Demek ki Vx'te oluşan atmanın hızı Vy'de oluşan atmanın hızına eşitse F1 çarpı L1 bölü M1 kime eşit olur buradan? F2 çarpı L2 bölü M2'ye eşit olur. Şimdi birinci öncüle bakacak olursak bakın birinci öncülde ne demiş bize? F1 F2'ye eşitse yayların birim uzunluğunun kütlesi eşittir demiş. Bakın biz buraya birim uzunluğunun kütlesini açıp yazmıştık. Peki biz bunu açmadan yazmış olsak nasıl olacak burası? F1 bölü N1 eşittir F2 bölü N2, yani birim uzunluğunun kütlesi. Peki F1 F2'ye eşit olursa birim uzunluklarının kütlesi ne olur bakın gençler? Eşit olur. O halde birinci öncülümüz doğru olur. Peki ikinci öncülde demiş ki bakın F1 büyük F2 ise Y yayının birim uzunluğunun kütlesi X'ten küçüktür demiş. Ona bakalım. Peki ikinci öncülümüzde F1 bakın dikkat edin. Şuraya yazalım bakın F1 F2'den büyükse. Peki F1 büyükse o zaman N1 ne olacak? N1 Bakın F1 büyükse nü1 de büyük olmak zorunda. Demek ki X, Y yayının birim uzunluğunun kütlesi X'ten küçüktür. Şöyle yapalım bakın gençler, daha iyi anlayın. F1 çarpı nü2 eşittir F2 çarpı nü1. Peki F1 büyükse bakın burası büyük olanın burası küçük olmaz mı? Peki burası küçük olacak. O zaman nü x ya da nü1 nü x'e eşit nü x nedir? Küçüktür. Bakın burası büyük olanın burası küçük olacak. Peki nü2 dediğim kimdir? Y yayıdır. O halde buraya Y yazacağım. Burası küçük olacak. Küçüktür X'ten. Öncülü okuduğum zaman F1 büyüktür F2 ise Y yayının birim uzunluğunun kütlesi X yayınınkinden küçük. Evet doğru bakın. Burada bulmuş olduk. Üçüncüsü atmaların diyor genlikleri eşittir demiş. Atmaların genlikleri eşittir. Peki genlik ne demekti? Dalga tepesinin ya da dalga çukurunun denge konumuna olan uzaklığıdır. Peki biz burada sadece şöyle bir F1 ve F2 kuvveti uygulanmış ama buradaki genlikler hakkında bir veri yok elimizde. O halde genlikleri eşittir diyemeyiz gençler. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Şekildeki düzenekte türdeş yayda oluşturulan atmanın hızı V, dalga boyu lambda, frekansı ise F'tir. K ve L cisimleri arasındaki ip kesilirse V hızı, lambda dalga boyu ve F için yukarıdaki yargılardan hangisi doğrudur demiş bakın gençler. Şimdi öncelikle K ve L cisimleri arasındaki ip kesilirse demiş. Şimdi bu yayları geren kuvvet nedir? Bakın bu yayları geren kuvvet aşağıya doğru çeken kuvvettir. Peki aşağıya doğru çeken kuvvetimiz nedir bakın gençler? Aşağıya doğru çeken kuvvet MK artı ML çarpı G'dir. Bakın bu çekecektir. Peki bir yay üzerinde oluşan atmanın hızı V ile gösterilir. F bölü N'dür. Peki buradaki N ne demektir? Birim uzunluğunun kütlesidir. Yani F L bölü M'ye eşit olur. İşte buradaki F'in yerini kim alıyor bakın gençler? F'in yerini MK çarpı G artı ML çarpı G alıyor. Demek ki buradaki yay üzerinde oluşan atmanın hızı MK artı ML çarpı G ile nasıl orantılı imiş? Doğru orantılıymış bakın gençler. Şimdi K ile L arasındaki ip kesilirse ne oluyor bakın. K ile L arasındaki ip kesilirse MKG artı MLG'den bizim buradaki L'miz olmayacak bakın. Peki L olmadığı zaman yayı geren kuvvet ne yaptı? Azaldı.
Bu eşitliğin bu tarafı azalırsa o zaman hız da ne yapacaktır? Azalacaktır. O halde V hızı azalır demiş birinci öncülde. Birinci öncülümüz doğru olur bakın gençler. İkincisinde lambda dalga boyu artar demiş. Ona bakalım. Lambda dalga boyu demek V çarpı T'dir. Peki buradaki T periyot demektir. Kaynağa bağlıdır. Bu sabittir. Kaynağa bağlı sabit. Peki bizim V hızımız azalırsa lambda dalga boyu ne yapacaktır? Azalacaktır. Demek ki ikinci öncül yanlış olur. Üçüncüsü frekans sabittir demiş. Frekans neye bağlı gençler? Kaynağa bağlıdır. Ortamdan ve uygulanan kuvvetten etkilenmez. Biz L'yi kessek de kesmesek de frekans ve periyot kaynağa bağlı olduğu için bu tür değişikliklerden etkilenmez. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur. Şimdi gelelim gençler bir diğer sorumuza. Bakın şekildeki gibi zıt yönde ilerleyen atmalar bir süre sonra girişim deseni oluşturmaktadır. Buna göre girişim deseni aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir diye soruyor bakın. Şimdi bu girişim desenini biz nasıl bulacağız? Şurada birim tablosunu büyütelim bakın gençler. Birim tablosunu yan tarafa büyüteyim. Beraberce bunu bulalım. Şimdi diyoruz ki şurada bizim büyük bir birim tablomuz var. Bakın şöyle olsun. Şimdi bu birim tablosu üzerinde atmalar, bakın şöyle biraz da çok çizeyim. Çünkü atmaların hangi konumda üst üste geleceği belli değil. Çünkü zaman ilerledikçe bunlar gelecekler. Şimdi şuradan başlayalım gençler. Hatta şuraya bir tane daha çizeyim. Şöyle olsun. Evet, şuradan başlayalım. Şimdi şurada bizim şöyle bir atmamız var. Bakın iki birimlik bir atmamız bu tarafa doğru ilerliyor. Tam bunun altına bakın şuraya şöyle bizim atmamız denk gelse ne olur? Bakın bunları yaparken gençler buralara harf verelim. Bak burası K noktası. Bu da L noktası. Bakın burası M noktasıdır. Bu da N noktasıdır. Peki burası S noktası olsun. Bu da T noktası olsun. Şimdi vektörel işlem yapacağız bakın gençler. Vektörel işlemi yaparken diyeceğiz ki bakın şurada yukarıya doğru denge konumundan yukarı doğru çıkan bir yeşil ok var. Peki K noktasından aşağıya doğru inen bir yeşil ok var mı? Yok. O zaman ben bunları aldığım zaman ne olacak bakın. Şurayı aldım. Bakın böyle. Şimdi burada vektörel toplam yaptığım zaman şurası şöyle gelecek bakın gençler. Şurası şöyle geldi.
Bakın burası A noktası, bu da B noktası. A noktası burada, B noktası burada. Fakat L ile K'yı topladın. L ile K'yı topladığın zaman L'de bakın yukarı doğru var, aşağı doğru olmadığı için bunun vektörel toplamı 0. Peki dikkat edersek şu denge konumundan olan T'yi gittim bakın yeşil bir ok çıktı. Aşağıya doğru da S çıktı bakın. İşte bu ikisinin büyüklükleri aynı olduğu için bunlar birbirlerini götürürler. Peki götürdüklerine göre demek ki L'den birden ne yapacak? Bu aşağıya doğru inecek bakın şurada. Şu L'ye çıktıktan sonra burası birden aşağıya doğru inecek şöyle. Bakın buradan indi. Demek ki biz şurayı sileceğim. Bakın şöyle oldu. Geldi ve böyle indi. Sonra buradan yukarı doğru çeken bakın ok yönü bir yeşil var. Aşağıya doğru ok olmadığına göre demek ki buradaki N böyle toplanacak ve burayı da biz birleştireceğiz. Evet. Demek ki bizim bir şeklimiz böyle olabilir. Yani bir gibi olurmuş bakın gençler. Şimdi gelelim. Başka hangisi gibi olabilir? Tam ortada da olabilir bakın gençler. Onu da şuraya çiziyorum. Şimdi bizim atmamız böyle. Bu atma dikkat ederseniz tam şöyle ortada ortaya denk gelebilir bakın. Alttaki atma gelir böyle denk gelir. Peki bu böyle denk geldiği zaman bakın şurayı da devamını getireyim. Bunu da bu altına çizelim. Bakın şöyle. Evet. Şimdi şurada buraya doğru geldi bakın. Şimdi şu nokta buradan yukarı doğru bir ok var. Aşağı doğru vektör olmadığı için ben bunu yukarı doğru aldım. Peki daha sonra şuraya geldiğim zaman bakın dikkat ederseniz şuradan yukarı doğru bir vektör var. Aşağısı yok. O zaman bu orta noktasına kadar ne yapacak? Böyle gelecek. Sonra şuraya baktığım zaman bakın yukarı doğru bir neyimiz var? Bir vektörümüz var. Aşağıya doğru da bir vektör var. Bu ikisi birbirini götürecek. Demek ki buranın tam şuraya geldiği anda burası sıfır. Birbirlerini yok edecek. Yani şöyle olacak. Peki daha sonra şuraya baktığımız zaman bakın yukarı doğru bir vektör var ama aşağıya doğru yok. Demek ki yukarı doğru şöyle bir vektör oluşacak. Böyle gelip ve böyle sıfırlayacak. Bakın şu noktaya baktığınız zaman buradaki A'nın yukarı doğru bir birimlik vektörü var. Aşağıya doğru vektör olmadığına göre demek ki yukarı doğru bizim bir vektörümüz olacak. O halde 2 gibi de olur bakın gençler. Şimdi gelelim üçüncüsüne. Peki üçüncüsü gibi şekil olur mu? Şimdi onu düşünelim. Bir defa bu ne olabilir? En son şuraya gelebilir. Buraya geldiği zaman da bunun tam tersi yukarıda olur. Şöyle olur. Mesela şu birazcık böyle kayar. Dikkat ederseniz yukarıdaki V, bakın yukarıdaki V bu tarafa doğru kayıyor. Bu böyle ilerledikçe şu oluşan V'miz bu tarafa doğru kayarsa 3 gibi bir şeklin oluşması imkansızdır. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur.
Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bakın türdeş bir yayda oluşturulan atmanın hızı 3 cm bölü saniyedir. Dalga ok yönünde ilerlediğine göre dalga üzerindeki K noktası kaç saniye sonra çukur olur diye sormuş. Şimdi burada gençler dalga tepesi ile çukurunun toplamı 1 lambda değil midir? Peki burada bizim kaç tane dalgamız var bakın. Dikkat ederseniz 24 santimetrede kaç tane dalga çıktı? 2 tane dalga çıktı. 2 tane dalganın boyu neymiş bakın gençler? 24 santimetreymiş. Bir tane dalganın boyu ise 12 santimetre olur. Dalganın hızı 3 santimetre bölü saniye olduğuna göre dalga boyu 12, hızı da 3, frekansı nedir diye sormuş bakın. Buradaki frekansımız ne çıkar bakın gençler buradan? 3 bölü 12'dir. Yani 1 bölü 4 çıkar. Periyot ile frekansın çarpımı 1 olduğuna göre demek ki bizim periyodumuz nedir? 4'tür. Periyodun 4 olması demek bir tam dalganın oluşması için geçen süredir gençler. Bakın bir tam dalganın oluşması için geçen süre 4'tür. K noktası kaç saniye sonra çukur olur diye sormuş bakın. K noktasının kaç saniye sonra çukur olabildiğini bulabilmemiz için biz bunu geriden başlayacağız bakın gençler. Yani K noktası burada. Hani atma öne doğru ilerliyor ya bakın. O zaman her bir bölmenin oluşması için geçen süre 1 saniyedir bakın gençler. O halde buradaki geçen süre de 1 saniyedir. Demek ki biz 1, 2, 3 saniye geriye gittiğimiz zaman K noktası nereye denk gelecektir? Çukur bir noktaya denk gelecektir. O halde doğru cevabımız 3 saniye olur. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Türdeş bir yayda genişlikleri şekildeki gibi verilen K, L ve M atmaları oluşturulmaktadır. Bu atmaların hızları VK, VL, VM arasındaki bağıntı nedir? Bakın bu tip soruda biz neye dikkat edeceğiz demiştik? Yayların türdeş olmasına. Peki yay atması üzerindeki hız kime eşittir? Enerjinin molekülden moleküle aktarım hızıdır. Türdeş yaylar üzerinde oluşan hızlar nedir bakın gençler? Eşittir. Neden? Moleküller aynıdır. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Aynı yay üzerindeki hızlar birbirlerine nedir? Eşittir. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. Şimdi gelelim son sorumuza gençler. Bakın burada türdeş yay üzerinde oluşturulan atmanın genlikleri ve genişlikleri eşittir. Bakın dikkat edin. Genlikleri ve genişlikleri eşit. Ve ne demiş? Türdeş yay. Türdeş yay üzerindeki hızlar neydi? Eşitti. Buna göre K noktası engele geldiğinde, anda atmanın görünümü nasıl olur diye sormuş.
Şimdi K noktası engele geldiğinde diyor. Peki öncelikle biz neye dikkat edeceğiz? Bu ucun serbest olmasına bakın gençler. Burası denge noktası ve burası serbest uçtur. Serbest uçta bizim atmamız bakın ne yapıyor gençler? Serbest uca geliyor. Serbest uca gelen bir atma. Bunlara harf verelim bakın. A'dır, B'dir, K'dır, C'dir, D'dir ve E olsun. A, B serbest uca önce gelmişse önce AB yansıyacak bakın gençler şöyle. Demek ki şurada A olacak, burada B olacak, bu da böyle olacak. Baş yukarı gelen bir atma tekrardan serbest uçtan baş yukarı olarak yansır. Atmanın genlikleri ve genişlikleri eşit olduğuna göre bizim K'mız da ne yapacaktır? Tam bu noktaya gelecektir. Ama bu halen yansımamıştır bakın gençler. Şimdi K buraya geldiğine göre bu nokta C, bu nokta D, bu noktada E noktası olur. Peki A noktasının vektörü yukarı doğru bakın gençler. E noktasının alttakinin vektörü de aşağıya doğru. Bunların büyüklükleri birbirlerine eşitse bunlar birbirlerini yok etmeyecekler mi? Bakın bunlar yok ettiler. Demek ki biz şuraya çizecek olursak bakın burada serbest uç ise bu noktada bir sıfır bir vektör var. Bakın A ve E 0. Peki tam şuraya bakalım gençler bak. Şurayı toplayalım. Peki burayı topladığımız zaman burada ne var bakın gençler? K var. K. K'nın yukarısı yok. Aşağısı var. Demek ki bu atma buraya geldiği anda K neymiş? Bakın aşağıda bir vektör olacak. Şöyle bir vektörel toplam var. Neden? Çünkü yukarısı 0. Peki şurası bizim için önemli bakın gençler. Biz ne yapacağız sonra? Bu nokta B ile K'yı birleştireceğiz. Bakın B ile K'yı birleştirin. Bakın hiç uğraşmayın. B ile K'yı birleştirdiğiniz zaman böyle bir atma şekli olur. Anlaşıldı mı gençler? Demek ki bu tip sorularda biz ne yapacakmışız? Vektörel toplamı düzgün bir şekilde yapacakmışız. O halde doğru cevabımız C seçeneği olur. Evet gençler, burada biz sizlerle yay atmalarından bahsettik. Aynı yay üzerindeki atmaların hızlarının eşit olduğundan bahsettik. Bir atmanın hızının kuvvetle doğru, bakın birim uzunluğunun kütlesi ile ters orantılı olduğunu söz ettik. Yine atmalar üst üste geldikleri zaman atmaların birbirlerini sönümlemelerinden söz etmiş olduk. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.